Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dertler yok, dermanlar atmasın, hastalıklar bakmasın. Yüce Mevlam, Yüce Allah'ım. Bugün de arkadaşlarım sizlerle canlar şöyle görmüş olduğunuz gibi değerli takipçilerim. Lavaş yapacağım ben akşama yine. Dışarıdan eve geldik değerli dostlarım. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi lavaş yapımında ben başlıyorum. Akşam arkadaşlarım söylemesi ayıp. Tavuk döner, tavuk dürüm tarzı bir şeyler yapacağız. O yeni aldığımız tavada, mangal tadında canlarım benim. Onun için şöyle görmüş olduğunuz gibi sizlerle de halam 10-15 lavaş yap dedi, yufka yap dedi. Onları hemen şöyle yapacağım canlarım ben. Evimizde de yufkamız kalmadı. Bizlerde de çok gidiyor canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi 10-15 tanelik, 20 tanelik. Şöyle hamur yoğurayım da onu yapayım bugün canlarım sizlerle. Sizlere de şöyle bir video çekeyim dedim. Umarım beğenirsiniz sizler de canlar. Her zaman yaptığım şey zaten değerli izleyicilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sizler de şimdi yapacağım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan da tuzumu alayım. Göz kararı şimdi sizler de tuzumuzu da ilave edeyim ben bunun içerisine. Böyle 2-3 çay kaşığı tuz. 1, 2, 3. Şunları bir de 3,5 olsun. Birazcık canlarım tuzunu fazla koydum. Tuzsuz iyi olmuyor değerli takipçilerim. Sizler tuzunu ilave ettik gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle suyumuzu ilave edeceğim. Şöyle canlarım gördüğünüz gibi şunlarla. Bismillahirrahmanirrahim. Orta soğuklukta arkadaşlar, ne çok soğuk olacak şekilde, ne çok sıcak olacak şekilde. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi ilave ettim şu şekilde. Suyumuzu ilave ettikten sonra şu şekilde güzelce yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temin bil hayr. Rabbim sen hayırla yemeği yedirmeyi nasip et inşallah Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam, Yüce Yaradanım. Şöyle gördüğünüz gibi canlar. Yavaş yavaş yoğuruyorum değerli takipçilerim. Zaten bunu yoğurmak hemen 1-2 dakika falan alıyor insan. Şöyle gördüğünüz gibi göz kararı canlarım suyunu ilave ederek güzelce yoğuruyoruz sizlerle birlikte. Şöyle hamurumuz oldu bile. Bu şekilde göstereyim sizlere de. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Hemen şu şekilde arkadaşlarım elimle yoğurdum.
Gördüğünüz gibi. Şimdi sizlerle tezgahımıza un serpeceğim birazcık. Şöyle şunu şuradan alayım. Suyumuza dökeyim içerisindekini. Onu şuraya kapatıvereyim hemen. Sizlerle birlikte şöyle gördüğünüz gibi tezgahımızı birazcık unluyorum canlarım. Şu şekilde. İlk başta tezgahımızın üzerine döküp birazcık burada yoğuracağım için şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Şöyle el benim bir el Fatıma annemin eli. Rabbim sen hayırlısıyla yemeği, yedirmeyi eşimizle, dostumuzla nasip et. Yüce Allah'ım, Yüce Mevlam. Çünkü arkadaşlarım yemeğimizi kendimiz hazırlasak bile Allah'ın gönderdiği misafirler oluyor bazen evimize. Akrabamız, arkadaşımız. Her zaman ben arkadaşıma öyle diyerek yani dualarımı yaparım, videolarımı çekerim. Yemeklerimi hep öyle yaparım yani canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi elimdeki unları da güzelce düşürmek için şu şekilde sizlerle birlikte üzerine birazcık un serpiyorum. Bu şekilde arkadaşlarım elimde de un kalmıyor böylece. Elimdeki unları ben hamurları çıkartayım arkadaşlarım, sonra sizlerle görüşürüz inşallah. Evet canlarım, ben ocağımızın altını açtım değerli takipçilerim. Şimdi sizlerle beze tutacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tezgahımızı birazcık unluyorum. Şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyoruz tekrardan. Şöyle arkadaşlarım göz kararı elimle görmüş olduğunuz gibi bezelerimizi tutacağım inşallah sizlerle birlikte. Şöyle kolumda birazcık sıvıyım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlarım elimle hemen bezelerimizi yapıyorum. Şöyle hemen şuraya arkadaşlar un koyayım gördüğünüz gibi. Üst, alt bu şekilde güzelce unlayayım. İçerisine koyayım leğenimizin. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi değerli canlar. Güzelce arkadaşlarım bezelerin büyüklüğünü de eşit bir şekilde yapalım ki hepsi eşit büyüklükte olsun. Şöyle görüyor musunuz? Canlarım. İkinci bezemizi yaptım. Böyle 10 tane falan olsa bize yetecek. Gördüğünüz gibi şekilde elimde hemen bir bezelerini yapayım. Sayısında bu şekilde. Şu anda 6 tane oldu. Şöyle 7. Şöyle 8. Gördüğünüz gibi sizlere ölçü vermedim canlarım ben. Ölçüsüz güzelce yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi buna bir de 9. Şöyle de 10-11 tane gördüğünüz gibi bezemiz çıktı bundan canlarım. Şöyle elime de yapıştı hatta birazı. Böyle küçük olan birisine yapayım da bunu şuna. Şöyle bunu beze tutayım. Canlar. Hepsini arkadaşlarım eşit yapmaya özen gösterin değerli takipçilerim. Eşit olmazsa canlar bir değişik oluyor çünkü. Şöyle güzelce ununu da serpiyoruz üzerine.
Hemen bezemizi şu şekilde tutuyoruz. Buraları arkadaşlarım size biraz hızlandırılmış göstereyim. Şöyle fazla geleni görmüş olduğunuz gibi buraya koyayım. Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi şimdi sizlerle açmaya başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde gördüğünüz gibi ilk bezemizi tezgaha koydum. Dinlenmemiş olduğu için birazcık zor açılabilir. Şöyle güzelce unumuzu falan attım. Üzerine gördüğünüz gibi canlar, şöyle değerli izleyicilerim yuvarlatırarak güzelce açıyoruz sizler gördüğünüz gibi. Değerli canlarım, kıymetli izleyenlerim. Normalde arkadaşlarım sizler biliyorsunuz ben bunu yerde yaparım ama şu anda çok yapmayacağım için burada hemen yapayım dedim. Sizleri de şöyle bir çekeyim canlarım. Hemen lavaş yaparken diye şöyle gördüğünüz gibi burada yapıyorum. Benim de boy buraya çok büyük geliyor. <laughs> O yüzden şöyle biraz eğilmem lazım burada. Boyum da bayağı bir büyük canlarım, sizler biliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce unuyla birlikte açıyorum canlarım ben bunu. Unsuz bırakmayın altını. Unsuz bırakırsanız sizler de biliyorsunuz. Hamur canlar yapışabilir tezgahımıza değerli takipçilerim. Bu tezgahımız da temiz zaten. Tezgah şimdi yorum yapan falan olur. Her zaman arkadaşlarım yıkanıyor zaten günde kaç kere domestosla, çamaşır suyuyla. Her bir şey yaptıktan sonra biz temizleriz arkadaşlarım tezgahımızı. Hiç merak etmeyin yani. Tezgahımız tertemiz. Şöyle geri kalanı da artık gördüğünüz gibi unsuz açmaya çalışıyoruz. Unsuz yapıyoruz yani. Son aşamalarda canlarım un atarsanız iyi olmaz. Şöyle güzelce açıyoruz gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Buraya da biraz büyük geliyor oklavamız. Yapacak bir şey yok. Böyle döndürtüre döndürtüre gördüğünüz gibi hamurumuzu güzelce açmaya çalışıyorum canlarım sizlerle. Bu şekilde yeterli olur sanırsam.
Evet. Yeter bu kadar. Aynen, fazla büyütmeye gerek yok. Şöyle güzel şimdi de bunu pişirmeye alacağım ben canlarım. Şöyle sizlere de çevireyim o tarafa doğru. Şöyle bir iki tanesini canlarım sizlere pişirirken göstereyim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çektireyim biraz da. Gördünüz mü canlar? Bu şekilde bu büyüklükte oldu değerli izleyicilerim. Şöyle ocağımızın altına kısayım da yavaş yavaş orada ola dursun. Sizlere bir tanesini bunu pişirirken göstermek istedim. Bunu ben bir tane burada açık koyayım canlarım. Sizler de onu orada izleye koyun. Burayı hızlandırayım sizlere. Evet canlarım, görmüş olduğunuz bu şekilde pişireceğim. Fazla pişirmeyeceğim değerli can dostlarım. Fazla pişirirsem çünkü bunlar da kuru mu olur. Bunları şimdi hemen yiyeceğimiz için bu şekilde ben şimdi bunu direkt poşetlerin içerisine koymaya başlayacağım. Evet canlarım, birinciyi ben direkt poşetimizin içerisine koydum. Şimdi sizlerle şöyle ikinciyi pişireceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek görmüş olduğunuz gibi. Böyle ikinciyi de içerisine koyayım. Bu birazcık büyük olmuş canlarım. Şöyle gördüğünüz gibi ocağımızın altında hemen birazcık açayım. Hemen ilk sıcaklığıyla sizlerle birlikte hemen şöyle gördüğünüz gibi bir içerisini çeksin. Bu pişesiye kadar arkadaşım şöyle. Şimdi ben size kendime doğru çevireyim. Yaparken göstereyim bir de. Evet canlarım, şimdi şöyle görmüş olduğunuz gibi hamurumuzu oklavamızın üstüne getiriyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi açmaya başlıyoruz şu şekilde. Göstereyim sizlere de canlar. Bolcana un koyduk değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi. Tezgahın üzerine fazla iyi olmuyordu arkadaşlarım. Bizim o sendenin üzerinde iyi oluyordu. Şöyle görüyor musunuz? Yine de çok şükür Rabbime burada da iyi oluyor. Şu şekilde sizlerle de açalım.
Şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Mutfağımız birazcık soğuk olduğu için hamurumuzda genleşme oluyor. Hamur da o yüzden geri kendiliğinden gidiyor. Açtığım yer kapanıyor yani o yüzden canlarım. Bir de tezgahın üzerinde hareket etmek gerçekten çok zor oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu kadar yeter arkadaşlarım canlar. Şöyle sizlerle birlikte şimdi bunun uğrasını şöyle bir attırayım ben değerli takipçilerim. Şöyle biraz da normal açalım gördüğünüz gibi unsuz şekilde. Böyle yapınca zaten uğra muğra bir şey kalmaz can dostlarım bu şekilde. İçerisinde uğra muğra bir şey kalmadı. Şimdi sizler tekrardan ocağa dönelim, bu açıldı. Evet canlarım, şöyle görmüş olduğunuz gibi oldu. Şöyle bir göstereyim sizlere de değerli takipçilerim. Şöyle görüyor musunuz canlar? Yumuşaklığı bu şekilde değerli izleyicilerim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir videomu. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.